Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki konumuz hayatta benimsediğimiz değerler. Ben buna ilk olarak emek diyebilirim sanırım. Bu insan ilişkilerde de böyle. Hayatta elde edebileceğimiz her şeyde de, her şey için de geçerli bir durum benim için. Emeksiz, üstüne çaba harcamadan, haksız yere bir şeyi elde etmemeye çalışırım olabildiğince. İnsan ilişkilerde de aynı şekilde karşımdaki insan her ne kadar kötü bir insan olursa olsun veya buna değmeyecek bir insan olursa olsun, her durumda ve her koşulda elimden gelenin en iyisini yaparım. Emek gösteririm, çaba sarf ederim. Buna değer veririm diyebilirim. Bir diğer olarak da kalp kırmamaya çok özen gösteririm. Yani bu bir değer olabilir mi bilmiyorum ama yine aynı şekilde hak etsin veya hak etmesin insanların kalbini kırmamaya, onlara elimden geldiğince destek olmaya, yardımcı olmaya, elimden gelen her şeyi yapmaya her zaman açık bir insanım. Hep de böyle olacağım biliyorum. Hatta bunun için sırf bunun yüzünden çok fazla zor duruma düşmüşlüğüm var. Hayır demem gereken birçok durumda evet dediğim için sırf kalp kırmamak adına ama bundan vazgeçeceğimi de düşünmüyorum. Çünkü bu benim için bir değer. Yani benim aklıma gelen örnekler bunlardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.